Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mochi deniyoruz.
Bugün maçı
Ha öyle. Bakayım şuna bir.
Anne video çekiyoruz ama. Neyse bir şey olmaz.
Üstü nişastalı.
Tabak.
şöyle.
Hmm. Yumuşak bir şey yani.
Üstü nişastası yumuşak, içindeki
Şimdi deneyelim. Kanka ne yapıyorsun?
Şimdi
dondurma bildiğimiz
Böyle.
açacağım.
dondurma.
Maçı.
Hiç değil yani.
Bizim öğrenciler yapıyordu ya, ben kurabiye gibi bir şey sanıyordum. Makaron gibi.
Ben de ilk önce makaron gibi bir şey zannettim.
Bu kimin? Bu seninki mi?
Bir tanesini yedik.
O benimki.
Bir tanesini yedik.
Sonra içindekini görünce
Şey maçı.
Aa, bu senin anahtar mı? He.
Şimdi bakın böyle bir şey.
Aa, bu ne kız, Mercedes şeyi var bunda.
Mochi. Bu nasıl mochi kız?
Mercedes'in şeyiymiş ya bu.
Sertmiş bayağı.
Dondu çünkü.
Aa, Smart onun muymuş?
Onunmuş.
Ha.
Onun malzemesini mi kullanıyormuş?
Buzlukta duruyor. Bu içi dondurma. Şimdi arkadaşlar ben denemiştim ama tadını yine unuttum. Şu jelisi var.
Ben denemedim.
Üstünde jeli var. Jeli. Şöyle bir alalım ilk baş. Güzel mi? Ben beğendim.
Belki gelsin, ondan isteriz ya.
Hı?
İşte.
Arabayı almaya geleceğim değil mi?
Ben bunu çok beğendim. O kadar da değil. Jelisini beğenemedim. Şöyle arkadaşlar bakın. <laughs>
Jelisini deniyorum.
Jelisini ben beğenmedim.
Beğenmedim.
Benim annem sevdi sadece jelisini. Dondurması güzel. Ben vanilyalısını sevdim.
Şöyle de yenir ki bak böyle.
İnsanın eli donuyor ama birazcık. Ben o kadar yemeyeceğim. Hasta olurum diye korkuyorum.
Ben beğenmedim mochiyi.
Ben beğendim. Açıkçası şu dondurması kilohta verilen dondurmanın aynısı.
Evet.
Yani bence 10'da
Aslında jelisi de iyi.
-10. -1000 yani gerçekten.
Yani onda ben 3 vereceğim. 3 veriyorum.
Ben -1000 veriyorum. O kadar da kötü ki.
Ya da ben de 1 vereceğim lan.
Ben de 0.
Yani beğenmedim.
Ya o kadar da kötü ki o kadar da güzel ki gibi karışımı.
Sakız. Sakız olsaydı keşke. Jelisi iğrenç.
Ben jelisini sevemedim. Ama sevenler varsa da severler yani. Bu ne? İnsanın bir de canı çekiyor. Değil mi? Ben vanilyası yani ben onu çok sevdim. Ama vanilyaların jelisi iğrenç. Bundan bile daha kötü. Ama
Bence sakızlı olan güzeldir. Minnoş dükkanı sakızlısı vardır bunun.
niye almadık?
Evde mochi var diye ben bir kere alacaktım. Bitmiş. Bir şey getireceğim.
Söyleseydin. Ne götüreceksin? Aa.
Haribo getirdim.
Sen jelibon yemiyorsun.
Yiyorum.
O zaman zehirli jelibon oynayalım.
Hayır ya. Ben artık çok şey yapmıyorum.
Ne?
Oynamıyorum. Yoksa çok yiyorum. Çok yemem yasak.
Ay az diyeceğiz be.
Olmaz.
Bye bye. Ben videomu kapatıyorum.
Ben kapamayacağım.
Bu çünkü mochi deneme videosu.
Bu da ben kapatıyorum. Bye bye.